Oynuyoruz gene. Abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi Cücü'yü hileli yani, yani bu hileli toçu. Cücü nereden aldığımızı göster. Cücü nereden alınıyor? Şurada alınıyor, bekle. Ve doktor yeri var bir tane o yerden. He. Bu bak şu, şu doktor kap olan yerdeki doktor yerinde sıfırıncı, sıfırıncı katı giyiyorsunuz, tamam mı? Sonra da böyle bir arıyorsunuz, cücüyü buluyorsunuz. Çaktım hemen. Abi şey diyeyim mi arkadaş, şunu çöpe atarsam ne olur? Çok merak ediyorum, denemeyeceğim. Cücüyü buradan alıyorsunuz. Cücüyü ben çöpe attım. Yani buraya çekmeyecektim ama yanlış çöpe attım. Dedim cücüyü alsınlar bunlar. Da ne oldu arkadaşlar? Yani biraz görsünler nereden aldım, ben de gittim buraya çıktım işte. Buradan alıyorsunuz yani. He bir de ya bir like atın yani. Buraya gelmiş işte şu taşı gelse bir like atın. Bir like. D Q'ya da ne diyeceğimi unuttum. Ben D Q'ya ne dedim? Ben D Q'ya ne demiştim? Gelecek dedim de. Üzülüyorum de yani bir like. Ama bir like atarsanız gelecek. Yemin ederim yallah billah. Bir like. Gelirse yallah billah tabii. Yani böyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen atın. üç abonem var yani. Bir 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 kaç? Yani benim üç abonem var. Rezil. Rezillik. Neyse. Abone like atmayı unutmayın. Bye bye.